Evet değerli izleyenler, şimdi bu bölümki ilk konuğumuzlayız. Kültür Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Alçın'layız. Sinan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Eda Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Jackson Hole tarafıyla başlayalım isterseniz. Geride kaldı. Jerome Powell'ın konuşmalarını takip ettik ve Powell bu yıl içinde varlık alımlarının azaltılmasına başlanması iyi olabilir sözlerini sarf etti. Bu söylemleri baz aldığınızda ve gelişmelere, son verilere baktığınızda Eylül ayındaki FED toplantısında nasıl bir gidişat, nasıl bir takvim çıkabilir, neler beklemeliyiz sizce?
Evet, aslında Mayıs'tan bu yana baktığımızda kademeli olarak sıkılaştırma politikalarının gündemde olduğunu, masanın üzerinde olduğunu görüyoruz. Bu geçtiğimiz haftaki toplantıda da Jackson Hole sonrasında Powell'ın yaptığı açıklamalar özellikle tapering konusundaki beklentileri de haklı çıkarmış görünüyor ve Eylül'le birlikte bu yönde bir varlık alımlarının artık azaltılması konusunda somut adım atılacağını anlayabiliyoruz. Tabii burada Powell'ın söylediklerinden çok söylemedikleri daha fazla fiyatlandı. Söylemediği şey bu yıl bir faiz artırımı yapılmasıydı. Onu gelecek yıla attı en erken. Bu da olumlu karşılandı piyasalarda. Çünkü özellikle şahin yönde açıklamalar yapan Fed başkanları da vardı bu konuda. Daha erken bir faiz artırımı konusunda. Powell faiz artırımı açısından 2022 yılını takvimledi. Dolayısıyla bu piyasaları bir nebze rahatlattı. Fakat ne olursa olsun artık genel olarak dünya ekonomilerinde, Amerika Birleşik Devletleri de tabii burada başı çekiyor, bir toparlanma eğilimi olduğunu, bir normalleşme sürecine girildiğini söyleyebiliriz. Bu sürece paralel olarak da tabii ki sıkı para politikalarının da arttığı bir iklim göreceğiz. Şu anda genel anlamda aslında para politikaları açısından dünyaya baktığımızda, yani bir harita üzerinden düşünecek olursak neredeyse üçe bölünmüş durumda. Bir tarafta sıkılaştırma adımları atan merkez bankaları var. Özellikle gelişmiş ülkelerde bu eğilimi görüyoruz ve bazı gelişmekte olan ülkelerde. Bazıları hala pandeminin etkisiyle genişlemeci yönde para politikasını sürdürüyor. Bir kısmı ise daha stabil bir görünüm içerisinde. Tabii burada Türkiye de bu üçüncü grupta yer alıyor. Yani para politikası açısından bir süredir beklemede Mart sonrasından bu yana baktığımızda. Dolayısıyla burada bu ülkelerin nasıl pozisyon alacağı, önümüzdeki süreçte sıkı yönde para politikası mı uygulayacağı, yoksa daha gevşek para politikasına doğru mu yöneleceği hem pandeminin seyrine bağlı hem de Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed'in sıkılaştırma yönünde atacağı adımların şiddetine bağlı. Örneğin 2022 sonları değil de biz 2022'nin hemen başında bir faiz artırımı görürsek, Fed tarafından gerçekleştirilen. Bu doğal olarak gelişmekte olan ülkelerin de güçlü faiz artırımlarıyla karşılık vermesi gerektiren bir durum ortaya çıkacak. Bu yönüyle baktığımızda Jackson Hole tabii sadece Amerika Birleşik Devletleri açısından değil, genel olarak dünyada merkez bankacılığının konuşulduğu, o dönemki risklerin ve politika araçlarının tartışıldığı bir toplantı. Burada da aslında buradan çıkan ders, geçen haftaki toplantıdan, Jackson Hole'dan, bütün merkez bankaları açısından sözlü yönlendirmenin gücü oldu. Bunu da gerçekten çok iyi biçimde Powell hem pratik olarak da göstermiş oldu bu toplantıda bütün katılımcılara.
Evet, konuyla ilgili IMF baş ekonomistinden bir açıklama geldi. Fed'in iletişimi çok iyi sağlaması gerektiğinin altını çizdi ve gelişen piyasaların 2013'teki gibi bir krizi kaldıramayacağını da yine belirtti. Fed kararlarının ve olası bir tapering krizinin patlaması hem gelişmekte olan ülkeleri hem de bu özelde Türkiye'nin ekonomisini nasıl etkileyecek sizce? Bir de Amerika tarafında gelen veriler vardı. Konut satışları izlendi ve bir önceki aya göre %1,8 oranında bir düşüş gerçekleşti. Beklentilerse verinin %0,3'lük bir yükseliş göstereceği yönündeydi. Tarım dışını bekliyoruz bir de bu hafta ve TL varlıklar üstündeki yansımalar neler olacak sizce buna ek olarak?
Evet, şimdi tabii 2013 vurgusu IMF baş ekonomistin önemli, ekonomistinin. Çünkü hatırlayacak olursak 2008 krizi sonrası Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed'in sıkılaştırma yönündeki ilk adımıydı. 2013 yılında Ben Bernanke Amerikan Kongresi'nde bu tapering ile ilgili bir açıklama yapmıştı ve ardından da bir anlamda hani tabiri caizse toz duman oldu ortalık. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde çok büyük bir panik havası ortaya çıkmış oldu. Şimdi böyle bir durum olmadı. Aslında konuşmanın içeriğine bakarsak Powell'ın konuşmasıyla Ben Bernanke'nin 2013'te yaptığı konuşma aynı içerikte hemen hemen. Fakat burada Powell'ın başarısı aslında sözlü yönlendirme konusundaki ustalığında yatıyor. Çünkü süreç içerisinde, yani Mayıs'tan bu yana kademeli olarak piyasayı sıkı para politikasına alıştırdı Powell. Bu yönüyle baktığımızda tabii tek başına değil, özellikle diğer Fed başkanları da bu yönde, Federal Fed başkanları da bu yönde zaman zaman yaptıkları açıklamalarla piyasayı çok ciddi biçimde sürece alıştırdı ve bırakın olumsuz etkilemesini veyahut da 2013'te olduğu gibi bir panik havasının ortaya çıkmasını, tam tersine piyasa olumlu fiyatladı. Fakat bu şu anlama gelmiyor Eda Hanım. Özellikle 1-2 ay sonra ciddi anlamda bu sıkılaştırmanın şiddeti arttığında da gelişmekte olan ülkelerde bahar havası oluşur veyahut da bahar rüzgarları eser anlamına gelmiyor. Ciddi anlamda bir geriye doğru düşüş buralarda yaşanabilir. Sermaye hareketi açısından söylüyorum. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki veriler de biraz dalgalı seyirde, sizin de ifade ettiğiniz gibi. Çünkü bu normalleşme süreci sancılı bir normalleşme. Yani pandemi her ne kadar bir anda ortaya çıktıysa da etkilerin ortadan kalkışı ekonomik anlamda bir anda olmuyor. Çünkü bir tarafta aşılama konusundaki olumlu gelişmeler ama diğer tarafta aşılama direnci bazı toplum kesimlerinde, bütün ülkelerde, öte yandan da sürekli yeni varyant açıklamaları ve bunların yarattığı risk. İşte bu belirsizlik ortamında bir tarafta olumlu unsurlar, diğer tarafta da gerçekten çok ciddi risklerin olduğu bir görünüm ortaya çıkıyor. Türkiye açısından da özellikle dolar TL açısından baktığımızda tabii yaz ayları olumlu geçti Türkiye için. Çünkü turizm gelirleri çok ciddi anlamda arttı. Öte yandan IMF'in SDR tanımlaması, yine Güney Kore ile yapılan swap anlaşması, bunları yine alt alta yazdığımızda doğal olarak Türk lirasının diğer gelişmekte olan ülke para birimlerinden de ayrışarak, öne çıkarak dolar karşısında değerlendiğini görüyoruz. Ama az önce söylediğim bu kısım için de geçerli. Yani burada TL'deki değerlenmenin ilelebet sürmesini beklemiyoruz. Burada tamamen aslında hem ülke riski, işte burada da CDS üzerinden bunu okuyabiliyoruz zaten. Öte yandan da Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed'in izleyeceği sıkılaştırmanın şiddeti dolar Türk lirası üzerinde de etkili, belirleyici daha doğrusu olacaktır.
Avrupa'ya döndüğümüzde bir de ECB Yönetim Konseyi üyesi ve Fransa Merkez Bankası Başkanı Villero'nun açıklamalarını da takip ettik. Powell'ın konuşmalarından sonra Villeroy, ABD ile Euro bölgesinin toparlanma ve para politikasının normalleşmesine karar verme konusunda farklı tempolarda ilerlediğini belirtti. Villeroy, iki taraf arasında enflasyon trendlerinin farklılaştığının yine altını çizdi. Burada Avrupa Birliği'nin tahvil programında örneğin Fed'i takip edeceğini öngörebilir miyiz? Avrupa politikalarını nasıl değerlendirirsiniz gelişmelerde?
Evet, yani Fed açısından bu pandemi döneminde bir başlık atacak olursak kesinlikle sözlü yönlendirme ya da sözlü yönlendirmenin gücü diyebiliriz. Ama ECB'ye dönüp baktığımızda, yani Avrupa Merkez Bankası'na baktığımızda da kesinlikle rasyonalite diyebiliriz. Bu süreçte, bütün bu süreç içerisinde dünyada gerçekten çok kademeli ve akılcı politikalar izleyen Merkez Bankası olarak öne çıktı ECB. Burada tabii Avrupa alanının bütününü hesaba katarak ve sadece enflasyon üzerinden değil, üretimin sürdürülebilirliği üzerinden de hem varlık alımlarını bu yönde sürdürdü, hem de gerçekten çok sıkı izlemeyle, piyasa izlemesiyle bu süreci çok adım adım, yani ince ayarla, fine tuning ile yürüttü. Şu aşamada da temkinli olduklarını görüyoruz. Dolayısıyla bu açıklamaları da, yani ECB'den yapılan bu açıklamaları da bu yönüyle okumak, değerlendirmek lazım. Çünkü gerçekten hem enflasyon üzerinden bir ayrışma var. Öte yandan istihdam piyasaları tamamen farklı. Avrupa ile Amerika Birleşik Devletleri'nin kısmen İngiltere benziyordu Amerika'ya pandemi öncesinde. O da zaten Avrupa Birliği'nden çıktığı için Avrupa alanıyla büyük ölçüde farklılaşmış bir istihdam piyasasından bahsedebiliriz. Bu yönüyle de para politikasında ayrışması doğal.
Sinan Bey, bir de Avrupa tarafından yine enflasyon konusuna yoğunlaştığımızda yükseliş görüyoruz. Fransa'da son 3 yılın en yüksek enflasyon verisi karşılandı. Almanya'da ise 2008'den beri enflasyon yine en yüksek seviyesini gördü. Genele baktığımızda ise Euro bölgesi enflasyonu 10 yılın zirvesinde. Avrupa'da da yine Amerika'da gördüğümüz gibi geçici enflasyon vurguları yapılıyor. Avrupa ekonomisinde enflasyon için düşünceleriniz ve analizleriniz nelerdir? Oturttuğunuz temeller nelerdir gözlemlerinizde?
Evet, dünya genelinde aslında pandemiye paralel enflasyon konusunda da bir nevi pandemik durum ortaya çıktı. Yani bir enflasyon rüzgarı diye tanımlayabileceğimiz bir rüzgar var bütün ülkelerde dolaşan. Bunun gerisinde de bir taraftan navlun fiyatlarında 10 katına varan artışlar, öte yandan da emtiada ciddi değerlenmeler olduğunu görüyoruz. Bu eğilim tabii ne kadar devam eder? Bu tamamen aslında pandeminin başından bu yana yaklaşık 25 trilyon doları bulan para artışının ne zaman üretime yöneleceğiyle ilgilidir. Yani bu para tahvil piyasalarından, hisse senedi piyasalarından çıkıp gerçekten üretime yöneldiği ve realize olduğu durumda enflasyonda düşüş görülebilir. Bunun dışında bu enflasyon dalgası diyebileceğimiz durumun önümüzdeki yıllarda da, yani pandemi sonrası dönemde de kolay kolay kontrol edilemeyeceği bir duruma doğru gidebiliriz. Çünkü enflasyon büyük ölçüde beklentilerle ilgili. Öte yandan da esas kalıcı düşüşü tamamen o fazladan basılan paranın realize olması, üretimde realize olmasına bağlı. Bu ikisi olmadığı sürece, yani beklentiler aşağı yönlü dönmediği ve bu fazladan paranın üretime bir şekilde kanalize olmadığı ölçüde enflasyon yüksek seyrini devam ettirecek dünya genelinde.
Sinan Bey, bir de yeni varyant tartışmalarını sormak istiyorum. Burada karşımıza çıkan delta varyantı oluyor çokça son dönemde ve belirsizlikler de beraberinde geliyor. Hem büyüme tahminlerinde hem de bir yol haritası çizilmesinde bu belirsizliklerin sık sık altının çizildiğini görüyoruz. Siz nasıl yorumlarsınız doğan riskleri ve bu risklerin olası yansımalarını?
Tam bir ikiye ayrılmış durumda dünya ekonomisi bu konuda. Çünkü evet, bir tarafta delta varyantı, bunun yarattığı belirsizlikler, diğer tarafta aşılamanın giderek hızlanıyor olması hem iyimser hem kötümser bir tablo yaratıyor. İkisi bir arada yani bu normalleşme sürecinin sancısını yaratan temel faktör de bu. Burada şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız Eda Hanım. Yani artık hiçbir ekonomide, hemen hemen hiçbir ülkede topyekün bir kapanma muhtemelen görmeyebiliriz. Bunun yerine kademeli olarak ya da bazı sektörlerde daha selektif, işte aşılama olanların, aşılanmış olanların dahil olduğu ekonomik aktiviteler, aşılamaya dahil olmayanlarınsa bu ekonomik aktivitelerin dışında kaldığı bir duruma doğru gidiliyor. Bununla ilgili de tabii ki hem hukuki boyutu var, hem toplumsal boyutu var. Çok sayıda da karşı çıkış da var bunlarla ilgili. Fakat istense de istenmese de biraz daha ne diyelim, hani ayrımcılık diyebiliriz veyahut da selektif diyebiliriz. Nasıl baktığınıza bağlı olarak ekonomik durgunluk veyahut da kapanmalar gördüğümüz bir dönem yaşayacağız.
Evet Sinan Bey, bir de önümüzdeki dönemde bu dönüşümlerle ve değişimlerle beraber hangi küresel faktörlerin ekonomileriyle birlikte öne çıkacağını düşünürsünüz? Daha çok burada ABD-Çin rekabetini değerlendiriyoruz. Sizin altını çizeceğiniz noktalar olur mu? Hem ABD-Çin rekabeti özelinde hem de küresel faktörlerin yeni dünya düzeninde konumlanması döneminde.
Evet. Şimdi pandeminin yine getirdiği demeyelim de hızlandırdığı küresel bağlamda iş bölümünde yeni bir angajman var. Bunun adı bölgeselleşme. Özellikle RCEP bir tarafta işte 24 trilyon doları aşan bir ekonomik güce sahip. Şu an dünyanın en büyük ekonomik alanı. Amerika Birleşik Devletleri'nin oraya nüfus etme çabaları. Öte yanda Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında muhtemelen yenilenecek olan Transatlantik Serbest Ticaret Anlaşması ve bu devam edip gidecek. Çünkü özellikle navlun fiyatlarının 10 katına çıktığı ve tedarik zincirleriyle ilgili kaygıların hali hazırda da çok güçlü olduğu bir ekonomide, küresel dünya ekonomisinde bölgesel hareketlerin, bölgesel ticaretin öne çıkacağını göreceğiz. Öte yandan Çin'e dair olarak da bir taraftan çip krizi, diğer taraftan yine Çin'deki değerli metallerle ilgili yaptırımlar, öte yandan Amerika Birleşik Devletleri'nin hali hazırda bir şekilde kontrol edebildiği teknolojik yenilik yatırımları, bununla ilişkin olarak da buradaki çatışmalı durumunda devam edeceği bir görünüm ortaya çıkacak. Ama hani şunu söylemek yanlış olmaz. Türkiye açısından da özellikle Transatlantik Anlaşması sonrasında daha fazla buraya entegre olduğu, yani özellikle Green Deal, dekarbonizasyon süreçlerine adapte olan bir Türkiye ekonomisi gerekliliği de karşımızda duruyor.
Evet Sinan Bey, önümüzdeki dönemde Türkiye özelinde de değerlendirmeler yapacak olursak gelen dış ticaret verisi de ışığında, son yönlendirmeler, yurt dışı temelli yansımalar da doğrultusunda nasıl bir görünüm izleyeceğiz sizce? Önemli adımlar var mıdır bu konuda?
Özellikle sanayinin altını çizmek lazım. Çünkü pandemide temel lokomotif gücü sanayi oluşturdu. İhracata da bu yansıdı ama bu ihracatın içerisinde özellikle korku talebi diyebileceğimiz, yani tedarik zincirlerindeki kopma nedeniyle özellikle uzak doğu ülkelerinden makina veya diğer işte ara mallarını satın alan ülkelerin birçoğu, Avrupa ülkeleri açısından söyleyebiliriz. Kuzey Afrika için, yine Ön Asya için söyleyebiliriz. Türkiye'ye taleplerini yönelttiler. Bunun tabii normalleşme süreciyle birlikte geriye doğru dönmeye başlayacağını söylemek yanlış olmaz. Bunu öngörmek lazım. Burada esas olan şey şu, tabii bu sanayide ortaya çıkabilecek talep, kısmi talep daralmasının diğer sektörler eliyle ne kadar desteklenebileceği. İşte başta yine hizmet sektörü geliyor tabii ki, pandemiden en çok etkilenen sektör. Öte yandan da sanayinin kendi içerisinde niteliksel dönüşümü ne kadar başarabileceğine bakacağız tabii. Yani burada yine az önce ifade ettim, tekrar altını çizmek isterim. Özellikle Avrupa Birliği'nin bir perspektif olarak ortaya koyduğu yeşil mütabakat, yine karbon ayak izinin azaltılmasına dönük dönüşümün de Türkiye'deki sanayi sektörleri tarafından gerçekten benimsenerek içerilmesi gerekiyor. Çünkü küresel rekabette düşük fiyat rekabeti yavaş yavaş yerini niteliksel ürün rekabetine bırakıyor. Bu noktada da Türkiye sanayisinin bir geliştirmesi gereken alanlar var.
Evet Sinan Bey, çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.